Günaydın. Ben Mehmet Nuri Erdem, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Diz kireçlenmesinden korunabilmek mümkündür. Aslında bu yaş alan herkes için kaçınılmaz bir sondur. Yani herkes eninde sonunda diz kireçlenmesiyle, daha doğrusu kıkırdak kaybıyla karşılaşacaktır. Fakat bir takım önlemler alarak bu süreci uzatmak, durdurabilmek mümkün olabilmektedir. Belki klişe sözler olacak ama sağlıklı beslenmek, spor yapmak, dizi zorlayacak, ekleme zarar verecek hareketlerden uzak durmak kireçlenme için en önemli korunma yöntemleri olarak sayılabilir. Burada önemli olan düzenliliktir. Yani düzenli spor yapan, sağlıklı beslenen insanlar için kıkırdak kaybı, diğer bir terimle kireçlenme çok daha rahat geçirilebilecek, ağrısız yönetilebilecek bir süreç olabilmektedir. Ben Doktor Mehmet Nuri Erdem, size kısaca kıkırdak kaybından ve kireçlenmeden bahsettim. Bir sonraki programda görüşmek üzere.